Gel al.
Aa aldı bak iyi gidiyor ya. Hain insan. Ne?
Oy bastık abi, o nasıl bir vuruş?
Oy çok iyisin.
Oy ne oldu? O nasıl bir vuruş?
Nerede adam?
Oha.
Oy!
Başkası denedi bana.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Vuracağım şimdi onu.
Like
Kanka arabada quick attım bir de. Adama dedim ki yürü git evine. Kanka tekti o, tekti. Ay.
Mişim mişim miş önümde. Uy düştü. Bekle.
Ne oldu? Ne oldu?
Oha.
Ne oldu ya? Smoke'dakini mi vurdun rastgele? Aa.
Ne?
Aydem ölürüz, ölürüz kanka. Adam bir de şu an bak iyi mi koydu.
Ay maşallah.
Şu ağacın arkasından. Çıkıyor. Lan düş.
Yakaladım abi.
Çok iyi.
Yakaladım.
Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Ama belki ayarlamışım.
Yok öyle bir şey yok. O vuruş gitti. Onu bir daha da on yıl boyunca yapamayacaksın.
Sen öyle san. Abi bak bir daha yapıyorum, bak izle. Oy.
Oy.
Okey. Lan ne yapıyor? Niye gelmiyor?
Kendini patlatıyor, kendini patlatıyor.
Gözükmüyor ki. Oh!
Helal.
Oha!
Bacakta.
Nasıl aldım ben onu? Lan nasıl aldım ben onu?
Canı sıkıldı canı.
Adamı gördüm burada.
Enemies ahead.
G G.
Arabadan araba
Olmadı. Vurdum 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 vurdum. Vurdum vurdum. Allah tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Oğlum ya geri geri geri.
Sanırım zıplama olaycığı.
What the fuck?
Ne yaptın lan sen?
O çatıya çıkıyor bir tanesi. En arkada var deniz fenerinde. Oy yalan. Yalan kalkan lazım Melih.
Lan.
Hoppa!
Buraya baksana beyler.
Lootlara bakayım mı?
Adam gördüm. Çok ince vurmam lazım bunu. Ay! Oha. Şurada korkma. Şurada korkma yerine.
Ya buz kırıldı ya. Kırıldı, hayır. Aa! Ay!
Lan ya.
Ya da attım mı? Dağın diğer tarafına.
Önümüzde bir adam var. Önümüzde bir adam var.
Yolda adam var.
Allah'ım ya Rabbim. Ahmet hiç gitme o köprü tarafına. Ha bilerek. Okey, doğru doğru mantıklı. Çok çok doğru, çok doğru.
Ya bir git kardeşim.
Seni ayıklayacağım kardeşim. Ömerciğim dikkat et, diğer arkadaşın geliyor mu? Gelsin gelsin, bayılırım öyle senaryolara. Hocam sizi gördüm. Burada mısınız? Ay! Ne yapıyorsun? Hocam yok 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 yok.
Kaçıyorlar galiba. Aynen. Televizyona çıkıyor muyuz? Hoppa! Yaz. Ana haber bülteni.
Sindeyu. Oh! Güzeldi, güzeldi.
Şurası galiba. Bak bir.
Görün.
Sola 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 sola. Devam devam devam. Bunlar günlük hareketleri. Üçüncü olunca.
Ayağını yordum. Bak bak ince ince bakıyor.
Bak Bilal abi öldü bence.
Smoke attı, smoke attı. Dur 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 gördüm gördüm, sıkıntı yok.
Açıklalar kanka, gir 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 gir.
Ya ayrı site'da vurmazsın ya.
Adam ölüyordu.
Aa.
Abi siz sen quick.
Toki'de ulan bir çevir. Oy. Oy. Bir çevirebilirsem dedim. Bir çevirebilirsem dedim. Fena çevirdim.
Burada rehber abi sıçmayalım abi.
Sıçmayız sıçmayız Sasuke, devam et.
Uçak gel. Medi geliyor gel. Çıkacağını tahmin ederek vurdum ya. Ben bu oyunu oynuyorum arkadaşlar ama bir tık çok da değil.
Sahil dolu.
Tam sahil kenarını çok kişi kullandı.
Oy!
Ya git şuradaki evin üzerine kon yeterli. Bir tanesinin. Oy bebeğim. Onu da vurdum. Oy! <laughs> Selamın. Lan nereye attın benim al.
Ne yapıyorsun Barış abi?
O. Oy! Geliyor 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 geliyor.
Buzat buzat buzat.
Yat lan aşağı.
Bunlar var ya hayattan soğudu.
O nerede? O nerede kardeşim? Dör Aa gördüm onu da. Tut bakayım. Hadi kardeşim Efe.
Abi sen ne yaptın öyle?
Alan dışından ne yapabilecek?
Alan dışı. Alana öldürür kendini.
O smoke'lar seni kurtaramaz kardeşim.
Sanki solda saklanıyor. Ses şurada.
Burada kıyıda bir araç var mı abi?
Evet evet.
Aa, araç diyor.
Araba.
Yes yes yes. Let's go, let's go.
Kal içinden geçeceğim oğlum.
Allah tava atalım.
Evet. Ananı satayım.
<laughs> Al çıktı mı sana YouTube videosu? Maçıma Barışçı'ya geldi. <laughs> Ama pişman oldum.
Elime verdi.
<laughs> Hayır hayır havadan elime verdi. <laughs>